İran İsrail Savaşı acaba piyasaları nasıl etkiliyor? Kapalı çarşıya gidiyoruz. Haber muhabiri Kübra Kılıç konuğuyla karşımızda.
Evet, sabah saatlerinde de Kapalı Çarşı'dan bir canlı yayın gerçekleştirmiştik. Dün de hatta bu noktadan yayın yapmıştık. Dün altında sabah bir yükselme olmuştu. Ardından akşama doğru kırk T L'lik bir düşüş yaşanmıştı. Bu sabah da aslında güne sakin başlamıştı. Ee, bakalım şu anda hem altında hem de petrolde piyasalarda son durum ne? Ee, bizler şu anda Kapalı Çarşı'dayız. Yanımda da çok değerli bir konuğum Adnan Kapukaya, döviz ve altın piyasası uzmanı var. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Ee, Adnan Bey, sabah nasıl piyasalar açıldı? Şu anda piyasaların gidişatı ne yönde?
Yani piyasalar şu anda sakin. Dün biraz gergin açıldı. İlk işte İsrail'in İran operasyonunda insanlarda bir korku yarattı. Acaba altın gramı beş T L olacak mı diye insanlar bir panik yaptı. Gram dört dört yüz onu gördükten sonra dört bin üç yüz yirmiye kadar bir düşüşle sağlandı. Altın e, erken yükseldiği için bu tepkiyi veremedi. Yani bugün gramı üç buçuklarda olsaydı, bu olay olmuş olsaydı gram herhalde dört seviyesini görebilirdik. Yani yılbaşından bu zamana kadar yüzde kırk beş yükseldiği için yoruldu altın aslında. Yani hızlı bir hareket tepki veremedi. İnsanlar da gayet bir sakin, bir panik yok şu anda ama şu anda baktığımız zaman İsrail ile İran arasındaki gerginlik gerçekten çok ciddi safhalara geldi. Özellikle bu petrolde bir hareketlenme oldu, tekrar yumuşadı. O piyasada bir rahatlattı ama yani bu hafta böyle bir gergin olacağını düşünüyoruz biz. İnsanlar da şu anda bir sakin ama hani borcu olanların böyle düşerse dört on, dört yirmi, dört seviyesine kadar borcu olanlar kısa vade oralardan almalarını tavsiye ediyorum. Oralar ucuz gibi gözüküyor bize.
Pazartesi, evet, sizin de belirtmiş olduğunuz gibi Cuma'dan sonra pazartesi insanlarda bir korkuya neden olmuştu. Piyasa nasıl açılacak denilmişti ama o korkudan olmadı. Savaşın etkisi en azından beklenildiği gibi altına yansımadı diyebilir miyiz şu aşama için en azından?
Yani yansımadı çünkü insanlar direkt yukarı açardı. Altının yani baktığımızda biz de izliyoruz böyle üç bin dört yüz kırk beş böyle bir onslarda bir hareketlendi. Acaba daha da yukarı gider mi gözüktü ama tam tersi oldu. Orada amatörler ciddi bir şekilde altına saldırdı. Bana göre profesyoneller sattı. Biz, biz bunun örneğini doksan doksan üçte yaşadık. Çarşıda yaşadık. Yani bir İran-Irak savaşında altın üç yüz seksen beşlerden dört yüz beşlere göre o savaşta krizinde. Sabah geldik üç yüz yetmiş, iki yüz elli onsa kadar bir yüz kırk onsluk o zaman oynamayan altında bir sert bir düşüş kaynaklandı. Yani bu da şöyle düşünebilirim. üç bin dört yüz elli seviyesi ons olarak üstünde kalmadığı sürece üç bin üç yüze kadar gelmeye riskimiz var. Burada satanlar büyük bir ihtimal fonlardır. Merkez bankaları alım yapmadığı sürece altında çok ciddi bir hareketler yaşanmayacaktır ama T L bazında çok düşmeyebilir altın. Yani doların destekli olmasından altında T L bazında dört onları kuvvetli bir destek olarak görüyoruz biz. dört buçuk ilk yakın zamandaki ana, ana yer kuvvetli ama yıl sonuna doğru altına ufak da olsa bir hareketlenme olacak. Yani dört seksen civarında bekliyoruz biz.
Çok teşekkürler paylaşmış olduğu değerli bilgilerden dolayı Adnan Kapukaya'ya teşekkür ederim ve sözü size bırakalım.
Bir şey değil.